Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım, güzel, pozitif, bol enerjilerinizi bir gönderin. Şimdi ne yapıyoruz? Eril dişil konuşturma yapıyoruz. Benim eril dişil konuşturmalarım bilenler bilir. Sadece konuşturma kartlarıyla olan bir açılım değildir. Tamamıyla eril ve dişili karşı karşıya getirdiğim, karşı karşıya böyle bildiğin kıyasıya kapıştırdığım bir açılımdır. Şimdi kendiniz de izleyeceksiniz. Bugün şöyle bir karar aldım. Ramazan ayı boyunca bildiklerimizin de iyiliğini yapalım. Bildiklerimizin de bize hesap sormasını <laughs> engelleyelim en azından. Benden bireysel danışmanlık alan, yani 10 soru cevap, ilişki açılımı, genel açılım, ondan sonra hiç fark etmiyor. Ne aldıysan eril dişil açılımında benden sana hediye. Normalde Mevla tutarını bilenler bilir. Aranızda alanlar var. Hakim olanlarınız bilir. Ama bugünden itibaren Ramazan ayı boyunca bireysel danışmanlık, ilişki açılımı, 10 soru cevap, genel soru açılım, genel açılım, ne istiyorsan alabilirsin ve eril dişil açılımın benden sana hediye diyorum. Hadi bakalım hemen başlayalım. Niyetimi beni takip eden tüm abonelerime, takip edecek olan arkadaşlarıma açıyorum. Videom zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman karşına çıkarsa o zaman alıp uyumlanabilirsin. Sadece senden tek küçük ricam bir beğeni bırakman. Yorumlarınızla beni mutlu etmeniz. Çünkü ben yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. O yüzden yorumlarınızla beni mutlu ederseniz de sevinirim canlarım. Şimdi bu kısmı eril, bu kısmı dişil olarak kodluyorum. Bilginiz olsun.
Sen de bu açılımdan yararlanmak istiyorsan hem merak ettiğin ilişki hakkında bir açılım alabilirsin, hem de 10 soru sor cevabını veya seçebilirsin, tercih edebilirsin. Senin bileceğin bir karar ve güvendiğiniz rehberinizden bu gördüğün açılım sana benden hediye Ramazan ayı boyunca. Haydi bakalım başlayalım. Önce bir mevcut durumdan başlayacağım. Mevcut durumda neler var? Mevcut durum bize neler verir? Önce buradan bir başlamak istiyorum. Şu an aranızda çoğunuzla iletişimsizlik olabilir, iletişimden uzak kaldığınız bir durum içerisinde olabilirsiniz. Veya özellikle beşli vadelerde 5 hafta içerisinde ayın 5'inde, hatta çoğunuzda arkadaşlar 2023 yılının, bakın şimdi 2023 yılının bildiğin Nisan ve Mayıs aylarında bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Bakın şimdi çoğunuz için de bu böyle olabilir ama kısmen de bu şekilde çalışabilir. Şu an mevcut duruma baktığım zaman en erken 5 hafta içerisinde, en geç ta önümüz geçen senenin 2023 yılının Nisan-Mayıs aylarında böyle bir bitiş yaşanan, kendinizi çok dışarıda hissettiğiniz, oysa ki onunla çok daha net fırsatlar istediğiniz, belki de bir takım fırsatlar oluşturmak istediğiniz, onu daha çok kazanmak istediğiniz bir anda hiç beklemediğiniz bir durumda aranıza bir uzaklık, bir mesafe girmiş olabilir. Ve bu durum sizin istemsizce canınızı yakan, sizi üzen, sizi zorlayan süreçleri de beraberinde getirmiş olabilir. Şimdi arkadaşlar burada bu hiç beklemediğiniz anda gerçekleşen bitiş sizi epeyce üzmüş, yıpratmış gibi duruyor. Ve bu durum sizin canınızı yakmış zaten. Ama kiminizde yurt dışı mesafesi olabilir. Kiminizde şehir mesafesi olabilir. Kiminiz için de zaten fiziksel bir mesafenin boşluğundan bahseder bu kart bize.
Şimdi gelelim eril enerjimiz dişil enerjimize karşı nasıl davranmış? Hemen bir buna bakalım. Şu an nasıl bir durum içerisinde davranış olarak? Doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum dedi ilk başta. Yani benim için doğru insan sen misin? Doğru insan mısın? Bunu çok fazla düşünüyorum. Seninle fikir ayrıcalıkları çok yaşadık. Fikir ayrılıkları çok yaşadık. Aramızda farklı bir bağ, farklı bir durum olduğunu hissediyorum. Ama burada arkadaşlar bu kişi gününü gün eden bir davranış biçimine sahip şu an. Yani özellikle diyor ki doğru insan mısın? Bunu sürekli düşünüyorum kafamda. Seninle yaşadığımız fikir ayrılıkları, bunlar beni yorsa da, aramızda bir takım toksit ilişkilere sebebiyet verse de, biz seninle bu bağı toksitleştirmiş olsak da aramızda farklı derin bir bağlantı var. Bunun farkındayım. Belki sen benden daha derinsin. Belki ben daha yüzeysel kaldım. Ama beni sana bağlayan farklı bir durum var ve ben bunun farkındayım. Biraz şu an davranış biçiminde gününü gün eden toksit bir enerji var arkadaşlar. Yani kötü davranıyor olabilir. Neden böyle davrandığını sorguluyor olabilirsin. Kavgacı veya tamamıyla uzaklaşmış, tamamıyla soğuk enerjilerde olabilir. Davranış biçimi eril enerjilerin bu şekilde geliyor. Peki dişillerimizde neler var diye baktığım zaman dişillerimizde der ki verdiğin acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Yani burada erillerin sevdiğine inanan bir dişil enerji var. Ama davranış biçimi olarak bütün bağlantı yollarını kapattığını görüyorum. Yani acaba eril beni gözlemliyor mu? Acaba eril benimle iletişimde mi? Veya eril beni gözlemleyen bir enerjide mi?
Acaba eril benimle tekrar irtibat kuracak mı? Veya hala gözü benim üzerimde mi diyen ve bütün bağlantıyı koparan, uzak duran bir davranış biçiminde. Yani şu an şuradaki sembolümüz gibi tamamıyla telefon elinde bekliyor olabilirsin, stokluyor olabilirsin. Kendini rahatlatmak için farklı alanlara, farklı durumlara yöneltmiş olabilirsin. Ama tamamıyla karşı tarafla ilgili bağlantı yollarını kapattığını, bütün bağlantıları yok ettiğini söyleyebilirim. Şimdi erillerimizin duygularına bakalım. Duygu deyince dare olarak geldi mübarek. Önce dermiş ki aşkın canımı acıtıyor, bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. Bak aşkın diyor canımı acıtıyor. Tam duygularda böyle bir söz söyledi. Ama enerjim azaldı diyor. Kendimi çok basiretsiz hissediyorum. Kuşkularım var, şüphelerim var, kafamda acabalarım var. Seninle ilgili kafamda oturtamadığım bir şeyler var. Ve ben bu kadar kötü bir enerji içerisine girdiğimde acaba yanlış kişiyi mi sevdim? Acaba yanlış bir yerde miydim? Bunları çok rahat düşünüyorum. O kadar çok acabalarım var ki, o kadar çok kafam karıştı. Bir takım işte kafamda oturtamadığım durumlar, kafamda oturtamadığım koşullar var ki kendimi nasıl yapacağımı veya kendimle ilgili nasıl bir yol, yöntem içine gireceğimi bilemiyorum. Seninle ilgili olan bu acabalarım beni çok mahvediyor. Ama duygular da şu an sana karşı kuşku, şüphe, kıskançlık, yanı sıra da aşkının canımı acıtması var dedi. Peki dişilimizin duyguları ne durumda diye baktığım zaman kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var dedi. Aramıza giren bu gecikme, aramıza giren bu engel, aramıza giren bu mesafe, aramıza giren bu zaman bizim seninle tamamlanmamızı, aile olmamızı veya birbirimizi sarıp sarmalamamızı engelledi. Benim hala umudum vardı. Ta ki aramıza giren o zamana kadar. Aramıza koyduğun, aramıza soktuğun o kocaman zamana kadar hala umudum vardı. Ama şu an duygu olarak sana karşı hala umudum olsa da bir o kadar da seninle ilgili korkularım var dedi. Dişil enerjimiz de böyle cevap verdi arkadaşlar.
Peki erilimizin hisleri nelerdir? Beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarmam. Ben yalnızlığa alışkınım. Ben senin bana karşı olan iyi niyetine inanıyorum ki ben de diyor sana karşı iyi niyetliyim. Ben de sana karşı iyi niyetimi gösteren bir haldeyim. Seninle ilgili ne kadar çok hareket etmesem de veya ne kadar çok eylemde bulunmasam da seni çok fazla diliyorum. Seni çok fazla istiyorum. Seni çok fazla umut ediyorum. Belki sadece hareket eylemde net bir şekilde bulunmuyorum. Ama hislerimde, dualarımda her an varsın. Ve arkadaşlar aklınızdaki kişi kendini işine gücüne de vermiş olabilir. Kişi kuaför olabilir, kişi bir berber olabilir, kişi modayla uğraşan birisi olabilir, kişi hak, hukuk, adalet konularıyla ilgilenen birisi olabilir. Güzellik salonunda veya dediğim gibi berber, kuaför alanlarında yetenekli olan, elleriyle yeteneği olan birisi olabilir. Şimdi dişil enerjimizin hislerine bakacak olursak, yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, benden vazgeçme. Benden vazgeçmen beni korkutur. Benden vazgeçmen beni üzer. Ben seni hala bekliyorum. Senden gitmiş gibi gözüksem de, kendi halimde gözüksem de ben hala seni bekliyorum aslında. Öfkeliyim ama sana gelme işine, beni fark etmemene öfkeliyim. Ama sana karşı hala tutkularım var. Sana karşı hala o isteğim, hala o arzularım var. Bunlar bende tamamıyla bitmiş, yitmiş, gitmiş duygular değil. Ve ben konu, şartlar ne olursa olsun tekrar bana gelmeni, tekrar benimle olmanı istiyorum dedi eril ve dişillerimiz. Çok derin bir açılım değil mi arkadaşlar? Çok derin bir açılım. Sen de lütfen hemen bu fırsattan yararlan. Benden bir tane bakım talep et ve bu açılım sana ücretsiz bir şekilde bakımın peşine verilsin. Peki sevgili kartlarım, Eril'in dişile karşı olan şu anki enerjisi nedir? Peki eril dişiline karşı ne yapmak ister? Dişilin erile karşı olan şu anki enerjisi nedir? Peki dişil eriline karşı ne yapmak ister? Önce bir enerjilerine bakalım. Bir seçim yapın, ertelemeye ve aşırı analiz yapmaya son verin. Ne istediğinizi net olarak belirleyin ve yola devam edin. Çok fazla seçenek ve bağımlılıklar. Yani diyor ki burada kartlarımız, eril diyor çok fazla diyor kafasında türettiği seçenekler arasında gidip geliyor. Senin dışında bağımlı olduğu bir takım kötü alışkanlıkları olabilir. Senin dışında bunlarla kendini avutuyor olabilir. Çok fazla erteledin diyor dişili. Artık bu ertelemeyi bırak ve son ver. Ve erilin enerjisine baktığım zaman zaten artık bir seçim yapmam gerekiyor ve ben bu seçimin yapmam gerektiğinin farkındayım dediği bir enerjide. Peki hemen dişilin enerjisine bakalım. Kutlamaya değer haberler, nişan, düğün, hamilelik veya mezuniyet gibi sevindirici müjdeler, minnet duyma zamanı, birbirine yakın topluluklar veya seçilmiş aileler. Yani burada mutlu olmak isteyen, keyifli bir döneme girmek isteyen, artık içinde bulunduğu ilişkiyi bir çıt daha yükseltmek isteyen, artık uzak kalmak istemeyen, tamamıyla dişil erilini her türlü isteyen, onunla mutlu olmak, eğlenmek, keyifli olmak isteyen bir dişil enerji var aslında enerji bütününde. Peki erilimizin niyeti nedir? Dilekler gerçek oluyor, hayalleriniz gerçekleşiyor. Sihirli bir zaman, iyi talih, her şeyin iyi olacağına dair evrene duyulan güven. Her şeyi akışa salan, evrene teslim olan bir eril enerji var. Ve dileklerinde burada hislerinde şey demişti, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hemen birazcık geriye gidip tekrar bu kısmı izleyebilirsiniz erilin hislerinde. Ne kadar hiçbir şey yapmıyor gibi gözüksem de seni diliyorum. Senin için dua ediyorum. Seni istiyorum demişti, hatırladınız mı? Eğer hatırlamadıysanız da hemen geri alabilirsiniz. Aslında ettiği dualarının kabul olacağını söyledi kart bize. Çok da güzel geldi. Peki dişilin niyeti nedir?
Bir sonraki adımı atmak istiyor. Gözü pek hırslı bir takım seçimler. Hayallerini paylaşanlarla işbirliği yapmak, planlarının kapsamını genişletmek, ilerlemeye devam etmek. Seninle ilerlemek isteyen ama bunun için bir takım planlar yapan, bir takım projeler yapan bir dişil enerjide seninle diyebiliriz. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mayıs ayında açılacak tarot eğitimi kursum için bana 0541 451 96 17 numaralı hat üzerinden ulaşabilir. Gerekli detaylı bilgileri alabilirsiniz. Kesinlikle yorumlayamıyorum dedirtmeyeceğim hiçbirinize. Tamamıyla yorumlama garantili. Kurulacak olan WhatsApp grubumuz da hiçbir zaman kapatılmayacak. Mezunlar sınıfı olarak da devam edeceksiniz. İstediğiniz zaman ulaşabileceğiniz ders kayıtları, ders süresi yok. İstediğin zaman izleyebilirsin. Hani 2 ay kalacak, 3 ay kalacak, daha sonra silinecek gibi bir durum söz konusu değil. İstediğin zaman da ulaşabileceğin derslerin var. Ve sınırsız bir şekilde de çalışmalar yapacağımız, beraber gün gelecek ritüel çalışmaları yapacağız. Gün gelecek manifestler yapacağız. Bunların hepsi içinde ömür boyu kapanmayacak WhatsApp grubu ile birlikte güzel bir eğitime başlayacağız. Sen de benimle bu yolculuğa varmak istersen, sen de benimle bu yolculuğa katılmak istersen hemen WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Hayırlı, huzurlu Ramazanlar dilerim arkadaşlar.